Konumuz gıda. Dünya Bankası her ay gıda güvenliği raporu yayımlıyor. Bu raporda ülkelerin gıda enflasyonu verileri de yer alıyor. Dünyada gıda enflasyonunda pandemi dönemi ve Ukrayna Savaşı dönemlerinin başlangıcına göre gerileme saptandı. Ancak Türkiye'deki gıda enflasyonunda gerileme olmadı. Dünya Bankası'na göre Türkiye gıda enflasyonunda cari fiyatlarda dünyada dördüncü durumda.
Tarımsal ürünlerde üretici fiyat endeksinin veya tüketici fiyat endeksinin genel üfe veya tüfeyi geçmesi halinde oluşan enflasyon, gıda enflasyonu olarak tanımlanıyor. Dünyada genel olarak gıda enflasyonu hüküm sürüyor. Ancak Türkiye bazı ülkelerle birlikte küresel gıda enflasyonunda dünya genelinden ayrışıyor. Dünyada gıda enflasyonu hızını kesmişken Türkiye'de artıyor. Dünya Bankası gıda enflasyonu raporunda IMF'nin saptamalarına yer verdi. Buna göre dünyada 10. büyük tarım ekonomisi olan Türkiye, Ekim ayında cari gıda enflasyonunun en yüksek 4. ülkesi durumunda. Türkiye'nin önünde Venezuela, Lübnan ve Zimbabwe bulunuyor. Türkiye'nin cari gıda enflasyonu %99 seviyesinde. En yüksek cari gıda enflasyonunu yaşayan Zimbabwe'de ise bu oran %321. Dünya Bankası raporunda tahıl koridoru, tahılda fiyatların daha da beter olmasını engelleyen bir faktör olarak tanımlandı. Birleşmiş Milletler'e bağlı kuruluş, Rusya ve Ukrayna'dan yapılacak ihracatın sekteye uğraması halinde tahıl ve yemeklik yağ fiyatlarında yukarı yönlü baskı oluşturabilir tahmininde bulundu.
Sıradaki haberde konumuz Covid-19 ve Çin. Çin sıfır vaka politikası uyguluyor ama vaka sayılarını bir türlü düşüremiyor. Fakat politikayı da sıfır vaka politikasında karantinaları kapatmaları da uyguluyor, devam ediyor ısrarla. 35 bini aştı günlük vaka sayısı Çin'de. Başka bir deyişle sıkı karantina ve tedbirlere rağmen dediğimiz gibi, görüldüğü gibi hastalık hızla yayılıyor. Sebep Çin'in politikası, sık sık kontrol yapması ve aşı sorunu.
Koronavirüs salgınının ilk çıktığı yer olan Çin'de halk isyanlarda. Nedeni sıfır vaka politikası kapsamında uygulanan sıkı karantina tedbirleri. Sert önlemlere karşın vaka artışlarının önüne geçilemiyor.
Aradan geçen 3 yıla rağmen virüs yeniden hortladı. Günlük vaka sayısı 35 bini aştı. Ticaret merkezlerinden 19 milyon nüfuslu Guangdong şehri en çok vakanın tespit edildiği yer. Peki sıfır vaka politikasına rağmen ülkede neden hastalık hızla yayılmaya devam ediyor? Öncelikle ülke genelinde kitlesel testler yoğun ve yaygın olarak yapılıyor. Bu nedenle semptomlu semptomsuz her hasta kayıt altına alınıyor. Bir diğer sebepse yetersiz aşılama. Özellikle risk grubundaki kişilerin aşılanma oranı oldukça düşük. 80 yaş ve üstü kişilerin yalnızca yarısı aşı oldu. Aşılananların ise sadece %20'si hatırlatma dozu aldı. 60-69 yaş grubunun ise %60'dan azı tam aşılı. Şu anda Çin'de Sinovac ve Sinopharm aşıları yaygın olarak kullanılıyor. Bu aşıların dünyada baskın tür olan Omikron varyantına karşı etkinlikleri ise oldukça düşük. Batılı devletler etkinliği yüksek mRNA bazlı aşıları Çin'e sunmuş olsalar da bu aşılar Çin'de yaygın olarak kullanılmıyor. Bir iddiaya göre ise Çin ekonomisinde yaşadığı başarısızlığı örtmek için koronavirüs tedbirlerini bahane olarak gösteriyor. Dünya Sağlık Örgütü ise Çin'de alınan karantina tedbirlerinin omikron varyantı karşısında etkisiz olduğunu duyurdu.